içinde harika bir sürpriz var. Sürpriz nedir peki? Ha, pinataya bu sopayla doğru bir şekilde vurursan pinata açılacak ve ne olduğunu öğreneceksin. Kayu pinatanın nerede olduğundan emin değildi ama oyunu çok sevmişti. <gülüyor> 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 Clementine de sıradaydı. Sonra da Zaviyer. <laughs> <laughs> Bu çok heyecanlı olmaya başladı. Pinata neredeyse kırılıyordu. Aa, ben yapabilirim. Hayır sürprizin sesini duyabiliyordu. Sonra da sürprizi gördü. Pinata dışarı fırlayan şekerlerle doluydu.